Merhaba dostlar, merhaba. Yeni bir video ile sizinle beraberim. Bugün bambaşka bir video olacak. Size Avrupa'da bir şehirde terk edilmiş bir şehir gösteriyorum. Gördüğünüz gibi burada evler hepsi bomboş. Yani evler sıfır. Yani herkes evini terk edip gitmiş. Size şu etrafı göstereyim. Buradaki evlerin hepsi bomboş. Yani kalan yok. Ben de buraya ilk defa geliyorum. Gerçekten şöyle evlere bakınca insan imreniyor. Çok süper güzel evler var. Ama hepsi terk edilmiş. Bak size şöyle şu aradan gideyim. Göstereyim. <clears throat> İnşallah bundan sonra da videolarıma başlayacağım. Her hafta 2 video atmaya çalışacağım. Görüyorsunuz değil mi? Kapının önü hep otluk olmuş. Bakın hep terk edilmiş. Adamlar kapıya tahta çakmışlar. Bakın garaj kapısı bile hep tahta. Çıkmaz yol. İstiyorsan şöyle bahçesine bakalım. Görüyorsunuz. Her şey terk edilmiş, bırakılmış. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şöyle ilerleyin. <clears throat> Evet arkadaşlar, buradan devam ediyoruz. Şu evin bahçelerini de göstereyim girilecek yerden. Tabii ki evin içine girmeyeceğiz. Görüyorsunuz. Hep terk edilmiş. Aynı gerçekten savaştan dolayı terk edilmiş gibi. Görüyorsunuz değil mi? Her şey bomboş.
Az önce zaten şuradan şöyle geçtim. Geri dönerken kamerayı kapatmıştım. Tekrar açtım. Yolumuza böyle devam edelim. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz az önceki yer. Evleri görüyorsunuz. Hepsi terk edilmiş. Yani gerçekten insanın hayalindeki evler. Çok ilginç değil mi? Düşünün yani kaldığınız şehir boşaltılmış ve kimseler yok. Yani buraya gece gelsek, gerçi gece gelmek buraya biraz yürek ister. Görüyorsunuz değil mi? Hep boşaltılmış. Yani normalde burada birileri kalmış olsa biliyorsunuz yani tertemiz olur. Size şöyle bir de ev içini göstermeye çalışayım. Hani inanmıyorsunuz olabilir ya. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. İnşallah gözüküyordur. Her tarafta otlar büyümüş zaten. Biraz değişik bir video oluyor arkadaşlar. İnşallah bu da hoşunuza gider. Bak. Görüyorsunuz değil mi? Hep terk edilmiş. <clears throat> Mesela şu evlerin güzelliğine bakın. Bomboş. Bakın. Hep terk edilmiş. Yani gerçekten burayı gezerken bile tüylerim ürperiyor. Yani insanlar savaştan kaçmış gibi gözüküyor. Çok ilginç. Yani benim kaldığım yere de gerçekten uzak bayağı. Ama dedim buraya bir girip görmek istiyorum. Bakın. Teras. Görüyorsunuz değil mi?
Gerçekten çok muhteşem yerler. Rabbim herkese böyle ev nasip etsin. Yani şuradaki şu eve Avrupa'da almaya çalışsanız rahat böyle bir yerde, yani böyle bir şehirde, yani şu ev benim kaldığım yerde olsa şu ev en az 1 milyon euro. Düşünün yani. 1 milyon euro ya. Bakar mısınız? Resmen terk edilmiş. Görüyorsunuz. Yani sokaklarda hiç kimseler yok. Adamlar perdeleri bile sökmemiş. Düşünün yani. Ama evin içi bomboş. Her tarafı boşaltmışlar. Bakın. Şu eve bakın. Herkesin hayalindeki bir ev değil mi? Tabii ki burada tam olarak ne zaman terk edilmiş onu bilmiyorum. Tabii ki araştırmam lazım. Buradakiler de size şöyle yakından göstereyim.
Kapısı camına duvar örmüş. Umarım görünüyordur. Gördünüz değil mi? Adamlar duvar örmüş kimseler girmesin diye. Tabii ki biz hiçbir evin içine girmeyeceğiz. Sadece dışarıdan böyle videomuzu çekeceğiz. Ve sizinle paylaşacağım. Değişik bir video. İnşallah bu video da hoşunuza gider. Bir değişiklik olur. Her zaman define videosu çekiyordum. Tabii ki define videolarıma da devam edeceğim. <clears throat> Ben de dedim arkadaşlara buraya gelmişken dedim video çekeyim. Dostlarımla, arkadaşlarımla paylaşayım. Onlar da büyük ihtimal ilk defa böyle yer görüyorlar. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Bomboş. Yani bomboş. İstiyorsan şunun bahçesine gidelim. Vay be, şu teker köyde olacak. Antika. Ama ne kadar büyük arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Benim boyumda aşağı yukarı. Bakın. Bu da arka tarafı. Bak burada bir başka yer. Evet arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Bol bol yorum bekliyorum bu videoda sizden. İnşallah video hoşunuza gitmiştir. Bol bol yorum yaparsınız. Sorular sorarsınız. Her zaman cevap vermeye çalışacağım. Bir dahaki videoda görüşelim dostlar. Kapanışı da şu tekere çekerek yapalım. Gerçekten çok süper. Arabaya sığsa götüreceğim yani. Bir dahaki videoda görüşelim. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz. Destek olmayı unutmayın dostlar. Siz varsanız ben de varım. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun.